Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalına hoş geldiniz. Bugün Spidey de yanımızda.
Evet, Yusuf Hamza'nın Spider-Man'i de yanımızda arkadaşlar.
Bugün hiç Spidey'de Crow çıkarsa Spidey Spidey.
Şöyle. Bakalım bu sefer yanımıza Spider-Man'i aldık.
Evet.
Spider-Man'in ağlarıyla kutuları açmayı deneyeceğiz arkadaşlar.
Hı?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıfır bir hesap kastım.
Önce bir, önce Spidey atsın.
sıfır bir hesap açtım.
Önce bir Spidey atsın.
Onu hemen kastım. Bu arada arkadaşlar kutuları sayayım derken bir tane yanlışlıkla <laughs> mega kutuya denk geldi. Açtım, ondan da Rosa çıktı. Bilginiz olsun. Normalde biliyorsunuz kupa yolunda Rosa yok. Bunu yanlışlıkla böyle kupaları, kutuları sayayım derken çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altı karakter var.
Ya.
Şimdi Supercell'e bağladığım için kostümle birlikte Barley'i verecek. Birinci Ender savaşımız Barley de gelmiş oldu.
Aa.
Şöyle toplamda şu anda yedi tane karakterimiz var arkadaşlar.
Barley de oldu.
Kupa yolunda iki tane kutumuz var. Pasta yaklaşık bunu ne diyeyim sana iki iki buçuk saatte kastım arkadaşlar bu hesabı.
Elmasımız da oldu yani arkadaş.
elli tane de elması var. Bunu efsanevi, kromatik, de gizemli vesaire çıkarsa bunu da çekilişte herhangi birinize vereceğim arkadaşlar.
Bak bak. Bak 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 bak.
Bilginiz olsun.
E, e, dükkana nasıl gel gelir ya?
Evet arkadaşlar.
Önce bir Spidey atsın.
İyi, bakayım Spidey'nin, dur bırak, Spidey'nin parmağıyla çalış. Spidey'nin çalışmıyor. Ekrana değdiriyorum, değmiyor.
Yok yok. Yok yok ben yaparım.
Sen yap bakalım. Bak yapmıyor, gördün mü Spidey? <laughs> Hadi tamam, hadi bas hadi bir.
Şöyle.
Tamam.
Ayağınla bassın.
Ayağı da olmaz ki, bak olmaz. Tut.
E ne olacak şimdi?
Şimdi yapacak bir şey yok. Şimdi Spidey Spidey yanımıza dursun sadece.
Ve para
Şöyle koy, yanımıza dursun. Heh, şurada dursun.
e, Spider, Spider bir kere denisine açılacak mı?
Hı. Şöyle boynumun altında dursun. O göz, gözleriyle baksın sadece.
Açıl.
İlk büyük kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Kupa yolundan başladık. Ya Allah bismillah diyoruz. iki dedi. Bir şey vermedi. Aç bakalım savaş kutusunu. otuz dedi. Bir şey vermedi.
He, biz açtığımızda Spider atsın mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Brawl Pass'a geldik.
Sen bas, Spider atsın.
Bu arada hangi şu aradaki on ondaki mega kutuyu açtım <laughs> yanlışlıkla. Evet.
E sen bastın mı?
bir, iki, üç.
Vurulmadı.
üç dedi. Bir şey vermedi. Savaş kutusu.
He, hızlı bas.
Hop. Bir şey vermedi.
Aa. Şimdi
Büyük kutu. bir, iki, üç. Tamam dur dur.
aa açtı.
İşe yaramıyor. kırk beş dedi.
El Primo.
El Primo. Evet, iki yüzde jeton katlayıcı verdi arkadaşlar. Şimdi savaş kutusuna geçiyoruz.
Al.
Bir savaş kutusu.
Asla kafanı.
otuz dedi.
Kafanı ısla.
Evet, bir büyük kutu daha açıyoruz. Aç bakalım.
doksan altı dedi.
Ya Supercell dövmeye geliyorum bak.
Bir şey vermedi. Bir büyük kutu daha geliyor. Açtık. altmış dokuz dedi, bir şey vermedi. Aç bakalım.
Ya ben şunu açacağım.
Tamam aç hadi, aç onu. Bir daha bas. yüz sekiz dedi, bir şey vermedi. Savaş kutusunu açıyorum hemen. Gene bir şey vermedi. Dur dur yavaş.
Şu ondaki mega kutuyu ben açacağım.
Aç bakalım. O ondaki mega kutuyu yanlışlıkla ben açtım.
Hı.
Evet, gene bir şey vermedi.
O zaman mega
Savaş kutusu dedik. Gene bir şey vermedi. Büyük kutu dedik. elli üç. Bir karakter daha geldi.
Penny.
Penny. Süper Ender geldi. İlk Süper Ender'imizi aldık. Bir büyük kutu daha açıyoruz.
Bakalım.
Spider-Man'imiz saldırmaya çalışıyor ekrana. Bir şey olmuyor. Spider-Man de uğur, uğursuz geldi arkadaşlar.
<laughs> Açtı süper. Açtı bak.
Büyük kutu. Aç bakalım Spider-Man. Hop. Spider-Man ekrana kafa atıyor ama bir şey olmuyor.
<laughs>
Arkadaşlar Spider-Man ekrana kafa atıyor arkadaşlar. Evet, seksen dört dedi, gene bir şey verdi.
Bundan
Al hadi mega kutuyu aç, sen aç.
e, e, basın açsın.
İlk videodaki ilk mega kutumuz. Hadi bir yedi, sekiz, dokuz, on de. beş dedi be. Allah senin cezanı vermesin Supercell ya. Allah senin iyiliğini versin Supercell.
E point uçan Supercell.
Bir büyük kutu daha açıyorum.
Gözlük Supercell.
elli dedi, vermedi.
Domates Supercell.
Evet, savaş kutusundan da bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu daha açıyoruz.
Açtı süper.
otuz sekiz. Kesin karakter geldi. Ya bir de denk geliyormuş. Dur bir tane. Bir saniye dur Spidey. Beni heyecanlandırıyorsun Spidey.
Ben şimdi
Gene Süper Ender geldi. Carl geldi. Carl.
güzel güzel güzel.
Bunu kime verelim? El, El Primo'ya verelim.
Ben Spider versin.
El Primo'ya verelim.
Bastı.
Bir büyük kutu daha açıyorum. Açtım. otuz altı, bir karakter daha geliyor. Ne geliyor?
Poco.
Poco. Po Poco Reis geldi.
Süper Ender Poco.
Poco Reis.
Ben şun şin şun şin şun. Spider, Spider dans ediyor.
Bir büyük kutu daha açıyoruz. Açtım. altmış dokuz dedi. Gene bir şey vermedi.
Ya Spider açar bunu.
Mega kutu. Mega kutuyu açıyorum. Hadi bir yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi, elli, altmış, yetmiş de beş verdi. Lan Allah cezanı versin Supercell.
Şimdi bunu.
Bir büyük kutu daha. kırk beş dedi. Gene bir şey vermedi.
<laughs>
Dur babam dur. Savaş kutusu bir şey vermedi. Jeton katlayıcı verdi.
Sen bunu boynunda tut.
El Primo Reis'e verelim. otuz beşinci kutuyu açıyoruz.
Oo düş.
Rize, ay İzmir ne Rize'si? Bir büyük kutu daha geliyor mu? kırk üç. Bir şey gelmedi. Savaş kutusu açıyoruz.
Spider açsın. Spider'de sıra.
Yine bir şey vermedi.
Şimdi Spider'de sıra.
Bir büyük kutu daha geliyor. Spidey saldırdı ekrana. Gene bir şey gelmedi. Bu megadan da bir şey böyle altı falan yanmazsan sana yazıklar olsun Supercell. Sana hakkımı helal etmiyorum Supercell.
beş yazdı. Sana hakkım helal değildir Supercell. Allah cezanı verecek Supercell. Evet, Jackie geldi. Bana da ücretsiz kutudan Jackie geldi diyeceğim bundan sonra. Bana ücretsiz kutudan Jackie geldi diyeceğim bundan sonra. Sana ne gelmişti ücretsiz kutudan?
Enrico.
Rico mu gelmişti?
Evet.
<laughs>
Şimdiden
Evet arkadaşlar.
Spidey hiçbir şey çıkaramadı.
Spidey işe yaramadı arkadaşlar.
Ya.
Spidey işe yaramadı. Evet arkadaşlar. Ben Rosa'yı da sayıyorum. Çünkü tam videodan önce açmış olduk. El Primo, Barley, Poco, Rosa, Penny, Carl, Jackie. Yani yedi tane karakter çıkartmış olduk arkadaşlar.
Ha?
Toplam yedi tane karakter çıkartmış olduk.
Ama ben ama ben sayılmıyor.
Barley sayılsın sayılsın. O da sonuçta verdi. Kostümü verdi, hediye veriyordu. O da çıkmış oldu. Şu anda enderlerimiz tamam. Süper enderlerimiz eksik var. Bakalım ne? Bunlar kupa yolu, kupa yolu, kupa yolu. Rico ve Darly eksik süper enderlerimizden. Belki bu hesabı da kasabilirim ya da herhangi birinize öylesine hediye olarak da verebilirim arkadaşlar. İsteyen biraz otur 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 otur.
Bitti mi?
Nereye gidiyorsun?
Bitti mi?
Nereye gidiyorsun?
He? He, benim hesabım mı?
Evet, senin hesabın var ya. Evet arkadaşlar, böyle verebiliriz.
E, baba benim baba benim hesabımda kutu yok ki.
Hı. Yok mu?
Evet.
Harcadın mı hepsini?
Yok, ben açmadım.
Açmadın mı?
İbrahim açtı.
Hii. Yazık İbrahim, yayamaz İbrahim.
Bak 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 İbrahim bana geri.
Bakalım şurada
Bak bak İbrahim bana geri çıkardı.
game çıkardı.
Evet.
Şurada Muhammed Raşit'in hesabına bakalım arkadaşlar. Kutu varsa Muhammed Raşit'in hesabındaki kutuları hemen o çaktırmadan açalım.
Ya.
Bakalım. Açmış herhalde o. O açmış. Açmış sanırım arkadaşlar. Evet. Aa, var şurada. Dur hemen açalım şöyle çaktırmadan. Hızlıca bir de bir kutuyu patlatalım burada. Evet. Yok. Hiçbir şey yok. Muhammed Raşit'in hesabını da patlattık arkadaşlar. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Başka patlatacak hesap var mı?
Aa, benim hesap.
Başka patlatacak hesap var mı?
Bu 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 bu.
Dur bir tane.
Benim hesap.
Hangi hesap?
Şu.
O tam bu hesap işte o.
Ne?
Başka hesap, patlatacak hesap kalmadı arkadaşlar. Başka patlatacak hesap kalmadı.
Ne kaldı?
Aa, bir dakika. Bir, bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Şöyle yapalım. Bakalım çekiliş hesabında var mı kutu? Şimdi sizin için kastım çekiliş hesabı var. Onu da kasıyorum. Onda da yüz elmas oldu. Onda var mı kutu? Bakalım. Burada ne var? Burada şu var, şunlar varmış.
B'ye verelim. Bunu açalım.
Beautiful.
Burada var mı bir şey?
Piper.
Burada da iki kutu varmış. Hemen açalım. Yusuf Hamza açtı. Görmüyor mu oğlum? Hemen öyle basıyorsun da.
Patlatacak, patlat, patlat, patlat.
Evet.
Bu hesabı patlattık.
Bu çekiliş hesabından burada başka, tamam. yüz elması var arkadaşlar. Burada çekilişte vereceğim hesap.
Spidey ne yaptın ya? Bizi de Spidey bizi dövdün, dövdün, bizi dayak yedirdin.
Burada zaten Supercell'e bağlayınca Barley zaten var mı? Bakalım.
Yok.
Vardı varlık. Sadece kostümünü verecek arkadaşlar. Bunu da göre... Dur babam, sakin ol. Sakin ol babacığım. Sakin ol. Bunun da görevleri gelmiş. Onları da zaten yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bu hesabı da size vereceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ne yapıyorsun?
Spidey kafayı yemiş.
Spidey. Spidey'i şöyle tutalım. Tut.
Spidey bak.
Elinde tut.
Baksana Spidey.
Hadi. Hadi Spidey. Diyorsun ki kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olun arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gelmiş istiyorsunuz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.